Bugün kırk bin lira kira veren bir adam, yine diyorum ya, neredeyse beş milyon parayı on yılda köşeye atmış oluyor, çöpe atmış oluyor. Varlığın zararı yok. Alınmış alınmıştır. Eskilerin her sözü doğru arkadaşlar. Ya alınmış, alınmış alınmıştır. Sen al at. Ondan sonra Rabbim rızkını verir diyorum her zaman ben yani. Enflasyon olan ülkelerde en güzel şey borçtur. Kredi kadar güzel bir şey yoktur. Borç kadar güzel bir şey yok.
Son zamanlarda altın fiyatları arttığı için sana şöyle sorular geliyor mu?
Hı.
Altının çok fazla altının var, satıp ev alayım mı diye.
Daha beteri geliyor bana.
Ne gibi?
Evimi satıp altın artıyor, altın alayım mı diyenler bile var. Felaket. Yani o tabii çılgınlık. Yani e, kimseye evini satıp da herhangi bir çok artmış varlığa girmesini tavsiye etmem ben. Benim mantığıma ters.
Herkese merhaba, Cebimdeki Dünya'ya hoş geldiniz. Bir önceki konut yayınımızın devamını çekiyoruz efendim. Çünkü konutla ilgili konuşacak bence çok fazla konu var. Mert, hoş geldin tekrar. E şunu soracağım sana. E, yirmili yaşlarda e, bir genç.
Hı hı.
Yeni işe başladığımızı düşünelim. Kaç yaşında başladık? yirmi beş yaşında falan başladık diyelim ki, iş bulduk. Şu anki koşullarda da hadi bir iki yıldır çalışıyor olayım. yirmi beş yirmi yedi yaşlarındayım ve kırk elli bin lirada bir maaşım var elime geçen. Şu anki bu kategorideki bir genç ev almak istese Türkiye'de kaç yıl sonra ev sahibi olabilir?
E, kuvvetle muhtemel normal bir şekilde biriktirirse o, o alması çok zor. Alamaz gibi diyebiliriz yani. Çünkü biriktiremez. O rakam çok düşük olduğu için şimdi.
Ama şu anki gençlerin durumundan bahsetmek istedim biraz çünkü e, zor bir döneme denk geldiler ve e, ilerisi için de yatırım yapmak istiyor artık.
Evet.
Eskisi kadar, eski nesil kadar bilinçsiz de değiller.
Evet.
Mecburen yatırımı ve birikimi öğrenmek zorunda kalıyorlar. E, belki onlara bir yol gösterebiliriz.
İşte orada bir yöntem var yani sadece şunu bu yani normal şartlarda bu çok zor ama bir kez mutlaka aileleri, her aile, bizi seyreden aileler de var. Mutlaka çocuklarını biraz düşünsünler. E, mutlaka bizi seyredenler zaten ekonomiyle ilgilenen insanlardır, düşünüyorlardır. Ama düşünmeyen de bir kitle var etrafta. Onları görüyorum. Yani ben çocuğuma hiçbir şey bırakamam, her şeyi kendisi yapsın. Bu devirde bilmem ne, hayat zor.
Ben kendim yaptım bana kaldı mı deyip harcayan çok var, evet.
Ha işte öyle değil. İşte öyle değil. Hayat öyle değil arkadaşlar. Eski dönem gibi değiliz. Yani eskiden evet iki üç ay çalışarak belki bir kapora verip bir yere girebiliyordunuz. Kooperatifler vardı, şunlar vardı. Ev fiyatları böyle değildi. Bir emekli maaşıyla ya da emekli ikramiyesiyle alınabiliyordu. Şimdi artık çok zorlaştı. Dolayısıyla bence şu an bir çocuğun ev alması için, üzülerek söylüyorum, ailesinin ev veremese bile ona bir böyle başlangıç için bir ona bir ne bileyim, birikim maya, maya, maya lazım. Dolayısıyla hani hep o yüzden söylüyorum işte bireysel emeklilik olsun, diğer emeklilik ya da fonlar vesaire biriktirin ki çocuğunuz en azından çocuk okuldan geldiğinde, evlenmeden önceki döneminde ya ben sana ev alamıyorum, evin fiyatı beş milyon dört milyon ama ben sana bir milyon veriyorum, bir sekiz yüz milyon veriyorum, bu sana hatta beş yüz veriyorum, beş yüzü sen biriktir buna bir kapora yap diyeceğimiz bir imkan sağlamak çok önemli. Bu parantezi kapayabilelim. Ee, ama bunun dışında da yine de tabii e, Şöyle bakmak lazım. Yapanlar da var tabii etrafımızda. Bu şekilde çok olup da yapan da çok tanıdığımız var tabii.
Bu arada bu söylediğim genç örneği de zaten ailesinin yaşı, yanında yaşıyor olmalı ve kiraya gitmemeli zaten. Kazandığının cebine kaldığını düşünerek söyleyelim ki diğer türlü olmasın.
Bravo. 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 Mesela ben hani bu kendim işte hep söyledim ya, on yedi yaşında bir büyük bir gayrimenkul aldım. on sekiz yaşından önce almıştım. İşte ondan sonra başka bir tane daha bir şey aldım falan ama yirmi sekiz yaşına kadar da kendi evime çıkmadım mesela. Ya mesela bu da güzel bir örnek. Bak şimdi aklıma geldi. Hiç düşünmediğim bir şey. Sen söyleyince farkıma geldi. Ben yirmi sekiz yaşında çıkmadım. Sırf bunu düşündüm. Hep çıkmak istedim. Yani ne bileyim işte bir arkadaşlarım gelecek. Annemlerin bir yere gitmesini bekledim ki gelsinler arkadaşlar, evlere takılalım, oturalım ama bunun eziyetini çektim. Bak bu da bir eziyetti. Zor tabii yani. Bekar hayatı gibi olmuyor ama bir sürü de maliyeti tasarruf yaptım. O maliyet tasarrufu yaptığında da otuz kırk bin lira belki bugün cebime para kalmış oluyor. O da yine yatırıma gitti. O da mesela yani on yıl boyunca annenin yanında kaldığında bak kırk bin lira kira vereceksin diyelim.
on on beş bin lirasını harcaya kendine. E, çünkü e, aile evinde olduğun için diğer masrafların yok. E, yirmi yirmi beş bin lirası da cebine direkt yatırım olarak kalmış olur.
yirmi beş bin lira olsa on yılda eder iki yüz elli bin lira. Şey bir yılda eder iki yüz elli üç yüz bin lira. on yılda eder üç milyon lira. Aslında sen on yıl annenle kaldığında, bak çok güzel bir yere geldik bak bravo. on yıl annenle kaldığında bile o fedakarlığı yaptığında annenle babanla kaldığında hem onları mutlu oluyor, ediyorsun. Onların belki son zamanlarınızı beraber geçiyorsunuz. O çok güzel. Hem de yediğin içtiğin bedava, onlar ayrı. Hem de gerçekten benim kardeşim mesela adam kırk iki yaşında hala çıkmıyor. Bir ara çıktı falan sonra işte evlendi falan ama tabii beceremedi. Çok da uygun değil böyle şeylere. Beceremedi. Ondan sonra ama kırk iki yaşında adam hala annemle ekmek elden su gölden de. Adamın kafa böyle çalışıyor ama o parayı mesela işte kendi hayatına harcıyor. Yani şimdi e, bu biraz mesela şu anki koşullarda böyle tek bir eve çıkmak öyle kolay bir şey değil. Hatta çok da biraz lükse giriyor. Ha illa çıkacaksan da üç dört arkadaş çıkarsın ama bu bile ciddi bir köşe birikimi. Baksana. Düşünsene ya bugün ya kırk bin lira kira veren bir adam yine diyorum ya neredeyse beş milyon parayı on yılda köşeye atmış oluyor, çöpe atmış oluyor. Bunu on yıl annenle oturarak yapabilirsin. Bu bir. İkincisi işte o dönemde aileyle oturduğun dönemde senin dediğin gibi yapmayıp sen ne dedin kırk bin lirası on beş bin lira harcayacaksın. Hayır. Ben varsayalım ki kiraya çıkmıştım diğer arkadaşlarım gibi. Kiraya çıktım diye düşünüp o parayı köşeye yatırması lazım. Bunu bir altına yatırabilir hiçbir şey bilmiyorsa. İşte başka hisse senedi fonlarına yatırabilir, sepet yapabilir.
Kiraya çıksaydım kumbarası yaptım şimdi sen.
Evet bravo. Aynen bir tane kiraya çıksaydım kumbarası yapalım seninle. Gerçekten kiraya çıktım saydım özellikle gençler bakın sizler işte öyle kiraya çıksaydım kumbarası yapacaksınız.
Şimdi sen, siz de gençler bakın dedim, burada bir örnek var. <laughs> İstanbul'da yaşayıp ayrı eve çıkanlar var şimdi, dinliyorlar bizi.
Var değil mi? E çıkıyor insanlar. Yani sonuçta ben bir şey demem. Özeniyor insanlar. Tabii mesela ben şahsen bunu yapmadım. İyi ki de yapmamışım. Şimdi kardeşim de yapmıyor. O da iyi ki yapmıyor. Çünkü yaptığın zaman o evet güzelliği var tabii ama yani o şey gidiyor. O para gidiyor. Dolayısıyla bu, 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 bu da bir o önemli de burayı köşeye koyarsan Yani gerçekten e, ciddi bir şekilde e, ev alma şansın oluyor. Veyahut da hep söylüyorum, ev alamasam bile işte ev yardım fırsatı geldiğinde bir maya yapma şansın oluyor. Cebinde bir sermayen oluyor. E, dolayısıyla bunu yapmak lazım. Hep onu söylüyorum. Bunun dışında şunu yapmak lazım. Tek almayabilirsiniz. iki üç arkadaş alabilirsiniz. Yani artık hep söylüyorum, danaya girer gibi eve girmek moda oldu. E yani arkadaşlar dört tane arkadaşsınız burada. Bir, bir, ne olacak? beş, birer milyon kredi çekeceksiniz. İşte yüz bin lira peşinatınız varsa dokuz yüz, dokuz yüz, dokuz yüz kredi çekeceksiniz. dokuz yüz, dokuz yüz ödeyeceksiniz. dört milyon ödeyemezsin çünkü. E ne olacak? on beş on yıl sonra o evin borcu bitecek ki beş on yılına da kalmaz. Enflasyonun olduğu yerde zaten krediler eriyor. beş yıl sonra eviniz olmuş olacak. Bu sefer onu satacaksınız. Cebinizde paranız olacak. Bu cebinizdeki parayla kendi başınıza bir yere girersiniz.
Evet.
Gibi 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 yani bir...
Buradaki tek risk beş on yıl boyunca iyi anlaşmaları gerekiyor.
Tabii kavga etmemeleri lazım.
Çok iyi arkadaşları seçmek lazım ama artık herkes böyle yapıyor herhalde, değil mi?
E tabii. E, çok yapan var.
Yani bunu herhalde ilk söyleyenlerden biri ya da ilk söyleyen sendin ama ben artık herkesten bunu duyuyorum.
Evet. Evet. Çok moda olmaya başladı. Çünkü ya, matematik, ben onu sahada gördüm. <laughs> Kendim üretmedim. Yani benim anlattığım her şeyi zaten hep söylüyorum. Mesela ben sahada çok geziyorum. İşte bugün bile koşturuyorum. Oradan oraya gidiyorum işte. E, görüyorum yani insanlar artık böyle yapıyorlar bazı şeyleri. E, böyle yaptıkları için de ben de diyorum bunlar insanlar yapıyor, uyguluyor, mantıklı. Siz de uygulayın diyorum. Böyle de uygulanıyor.
Peki şu anda İstanbul'da en ucuz ev ne kadar?
En ucuz ev ne kadar? Şimdi söylersem söylersem linç yiyeceğim ama e, şöyle söyleyeyim.
Şimdi bölge bölge çok fark eder tabii ama
Mesela yedi yüz bin lira, yedi yüz elli bin liraya. Ondan sonra hala evler var. Tabii bunlar sizin çok beğeneceğiniz ev gibi değil. Evcik. Yani işte yirmi metrekare, yirmi beş metrekare.
ama en azından konuşa, konuştuğumuz gençlerin alabileceği evlerdir bunlar, değil mi?
Evet, evet. Vallahi benim mesela gerçekten hatta şimdi söylüyorum, o seyrederse gurur duysun kendisiyle. Rich mindset diye bir şey var ya, zengin kafa yapısı. Benim zengin kafa yapısına sahip, zengin olmamasına rağmen zengin kafa yapısı olan bir arkadaşım var. Kız hem de, yani kız olması benim için daha da değerli. Bir kadının, kız çocuğunun bunu yapması çok daha değerli. Geçen bir yerden bir parasını aldı. altı yüz bin lira para aldı bir yerden, bir işle ilgili, arada böyle iş yapıyor. Toplum böyle yılda bir iki yılda bir böyle para geliyor eline. Herkes o parayla bir şeyler yapar, tatil yapar, çantalar. Gitti. Halkalı'nın arka taraflarında altı yüz bin liraya bir tane bir artı sıfır daire aldı. İçinde de şimdi yanılmıyorsam beş bin lira falan kiracısı var. Yani hem on yılda amorti eden bir daire. Ama hani daireyi yani şu bizi izleyen kitlenin, özellikle belli seviyede kitlenin yüzde doksan dokuzu kaçar yani, kaçar.
Evet.
O kız çocuğu hem de ona rağmen gayet e, korkmadan, kaçmadan aldı. Çünkü diyor ben bunun dışında bir şey alamayacağım diyor. Kalsın diyor. Ne olacak diyor. Evdir, topraktır diyor. Bu, yani bak kültür ne kadar güzel.
on sene sonrasında yatırım yapmış.
Evet, orası dönüşür, zengin edebilir ama dönüşmese bile en azından malı olacak. Ya en kötü ne olur? Bir evim var.
Sıfırdan büyük.
Sıfırdan büyük bir de kira getirecek. on yıl sonra o ev en az altı yüz bin liralık bugünün parası yine kira getirecek.
Doğru.
Bir o kadar daha ne olacak? Yarın onları satar, şey yapar. Dolayısıyla böyle var İstanbul'da altı yüz bine, yedi yüz bin liraya böyle hani herkesin ev denemeyeceği ama gerçekten <laughs> ismi ev olan, ondan sonra e, herkesin oturmayacağı, orada çünkü çok şey var. Burada kim oturur arkadaşlar? Burada kim oturur dediğiniz yerde herkes oturuyor. Yani herkes derken bir lira oturuyor. Geçen yine ben kendim paylaştım hatta dokuz yüz elli bin liraya bir yer gelmişti Bahçeli Evler'de. Bodrum katı on beş bin liraydı.
Oluyor öyle bahçe şeyi, bahçeli evlerde, işte Mecidiyeköy'ün ara sokaklarında, bu Gültepe'de, işte şehrin çeperlerinde böyle biraz.
Karşı taraflar da Maltepe taraflarında vesaire de bulunabiliyor herhalde, değil mi?
Tabii Maltepe'nin tabii sahil tarafında yukarıda Gülsuyu falan dediğimiz taraflarda, oralarda bulunabiliyor.
Arka taraf.
Sultanbeyli'de bulunabiliyor. Pendik'in Kaynarca taraflarında bulunabiliyor. Ya çok zor bir şey değil. İnternete girin. Ya internet o kadar güzel bir şey ki artık ya. Adamlar yapmış ya. Derler gavur yapmış yani. Gavur yapmış yani.
Elinden.
Kullanın. Tek yapacağın şey şu an elimizde ne var? yedi yüz bin lira.
Söğüşlemek.
Abi yedi yüz bin lirayla bir milyon lirasına ne alabilirim? Tık. Aa, alabiliyormuşsun. Ya arabada bile öyle. Geçenlerde yani bir arkadaşım. Ya işte araba üç yüz elli bin liram var, hiçbir şey alamıyorum. Sonra yürüyüp giderken de çok üç yüz elli bin lira araba alamam. Nasıl alamazsın dedim ya, üç yüz elli bin lira araba var. Ya olur mu üç yüz elli bin lira ya? Gir dedim, bir girdi böyle tık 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 tık. Hem de böyle gayet iyi markaların arabalar ama eski on beş yıllık, on beş yıllık, yirmi yıllık ama var mı? Var. E alabiliyor musun? Alabiliyorsun. E biz hep böyle e, en iyi istiyoruz ama en iyi yok. Avrupa'da da böyle bir şey yok bu arada. Yani Avrupa'yı zaten herkes gittiğinde görüyordur yani. Hani adamlar eski arabada kullanıyor, eski evlerde de oturuyor. Geçen Yunanistan'daydım. Yunanistan'da yani evler hani işler acısı yani.
Orada yatırım mantığı daha fazla olduğu için işte bu anlattığımız tarz, yani hep böyle bir iki e, kafası çalışıyor orada da. O yüzden e, çok lükse kaçmıyor insanlar.
Evet, umursamıyor adamlar. Yani bizde var böyle şeyler. Biz o yüzden de beğenmiyoruz ama orada insanlar alıyor. Dolayısıyla hani biraz dediğimizi yaparlarsa sevinirim. Yani gençler özellikle şu an bir aileyle yanında yaşayacaksın. İki, o parayı küçük küçük biriktireceksin. Üç, biraz büyüdü mü de e, bu tip yerlere, bu tip yerleri almayı çok tavsiye ediyorum. Yani niye? E, çünkü imkanım bu kadar. Ha, deprem riski var. Ev almayacağım. Şu onların eski evler oluşan riski var mı? Var. O zaman da toprak alabilirsiniz. Yani hep diyorum zaten orada toprak alıyorsun bu arada. Hani o tip evlerde de yıkılsa zaten altı yüz bin lira ev.
Evet, toprak almış gibi düşün. Payın var orada.
Tabii canım payım var. Yani yarın yıkılsa o ev altı yüz bin lira ev, yani bir ufak bir sarsıntı olsa yani yıkılsa evin arsası zaten yedi yüz sekiz yüz bin lira yani altı yüz bin lira aldığın evden zarar etmeyeceksin yani. Ama onu da alamadın diyelim. Hani yine diyorum toprak alırsın en kötü. Yani hep diyorum maya yapacak bir varlığınız olması lazım. Bakın varlığın zararı yok. Alınmış alınmıştır. Eskilerin her sözü doğru arkadaşlar. Ya alınmış. Alınmış alınmıştır. Sen al at. Ondan sonra Rabbim rızkını verir diyorum her zaman ben yani.
Peki eskiden biriktir al yaparlardı.
Hı hı.
Çok fazla kredi çekmeye, borç girmeye sevmezdi insanlar. Ama birikim yapıp belli bir süre bekleyip de alabiliyorduk zaten.
Evet.
Şimdi azla gir, onu büyüt zamanındayız.
Bakın enflasyon olan ülkelerde en güzel şey borçtur.
Evet.
Kredi kadar güzel bir şey yoktur. E, borç kadar güzel bir şey yoktur.
Bulabilirsen tabii. Şimdi o da var da.
Bulabilirsen tabii. O bulabilirsen vermiyorlar şu an bankalar ama inşallah yine bir gün açılır. Ondan sonra kredi almak, faiz almak istemeyenler işte kar payı vesaire İslami bankacılık sistemlerinde farklı sistemlerle galiba var. Oradan bakabilirler. Yani bir sürü yerden sizin önden malı alıp borçlanmanız çok önemli. Çünkü o yüzden bankalar da artık <laughs> vermek istemiyor. Borç eriyor çünkü. Her yerde söylüyorum benim bir borcum var. Bu sene Ağustos'ta bitecek. Abi üç yüz elli bin lira, üç yüz bin lira ya. üç yüz bin lira almıştım o zaman. İlk yıl öderken gece çarpımdan uyuyamıyordum.
Şimdi ödediğim para hani bir kahvaltı parasına düştü. Bir kahvaltı parasına düştü ama aldığım mülk inanılmaz değerlenmiş oldu. Dolayısıyla borçlanmak candır. Borçlanmanın bile güzelliği paranın erimesinden öte seni zararlı tasarrufa sokuyor. Yani bugün maaşın diyelim senin yetmiş bin lira maaşın var. Sen yetmiş lira maaş alırsan sen o kategoriye çok girmiyorsun. Biraz daha akıllı finansal şeyin var, seviyorsun yatırım yapmayı, benim kafadasın ama normal bir insan yetmiş bin lira aldı mı yetmiş bin liralık yaşamaya başlıyor.
Estağfurullah.
Ama sen yetmiş bin lira aldığında onu kredi çektiğinde on bin lira borcun varsa altmışlık yaşarsın. Ve altmış yılda yaşıyorsun. Ben mesela yıllardan beri, şimdi artık yapmıyorum ama gençliğimin bütün döneminde hep borçlu yaşadım. Hep önden borçluydum ben. Hep, hatta iki kredi çektiğim, konut kredisi çektiğim zamanlar oldu. Normal tüketici kredileri çektiğim zamanlar oldu. Yani ben maaşım neyse gidiyordum alıyordum. Onunla bir şey alıyordum. Altın alıyordum, arsa alıyordum. Bir şey alıyordum. Bazen borsanın çok büyük, iki bin dokuz krizinde mesela herkese tavsiye etmem ama ben yapmıştım. iki bin dokuz krizinde o zaman çok güzel para kazanmıştım. Ee, bu bütün borsa çöktüğünde Amerikan borsaları, Türkiye borsaları falan gittim krediyle hisse senedi aldım mesela. Alınmaz. Deli olmak lazım.
O zaman ev sahibi olmak ya da borç sahibi olmak da yatırım disiplini tetikliyor.
Tetikliyor tabii ki. Burada önemli şey disiplin zaten. Psikoloji zaten yatırım işi psikoloji. Yani Warren Buffett dünyanın en zeki olduğundan diye ya da başka bir yatırımcı Türkiye'de en zeki olduğundan bu varlığa sahip olmamış ya da Vehbi Koç'un hayatını okursanız o kadar zeki olduğundan değil, inanılmaz bir disiplini varmış. İnanılmaz. Yani bunları başarmak önemli. Bunları başardığınızda zaten otomatik şey oluyor. Dolayısıyla borçlanmak çok güzel bir, işte bireysel emekliliğin de güzelliği orada seni kilitliyor. Harcayamıyorsun o parayı kolay kolay. Bu da aynı şekilde. Dolayısıyla bunları yapmak sana fayda sağlıyor.
Peki ilk defa ev sahibi olmuş e, insanlardaki psikolojik değişim nasıl sence?
E yani ilk defa düzelten bir şey, düzelten bir şey.
Psikolojisini düzelten bir şey değil mi mal sahibi olmak?
Bakın hatta bununla ilgili araştırma yapmışlar. Para saymak bile insana huzur veriyormuş. Çok komik. Paran olduğunda gerçekten de bu gerçek. Yani mesela ben bir yerde çalışırken ilk işimde bana adam parayı nakit ve küçük banknotlar halinde verirdi ki. Bunu sonra sorduğumda söyledi ki mutlu olman için yapıyorum dedi. Yani çünkü internetten bir havale etsen bu kadar havalı olmayacak dedi senin için.
Evet.
Ama öyle küçük küçük mutlu oluyor. Dolayısıyla benim hala mesela bazı işlerim böyle, böyle alırım sayarım böyle dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz <laughs> falan filan güzel olur. Veya böyle altınları koyarım böyle çil çil küçük küçük sayarım falan filan, küçük küçük yapmak güzel oluyor. Yani gerçekten o kadar komik para ki yani bazen aldığım para ama o kadar hoşuna gidiyor ki çok daha büyüyor, o kadar heves vermiyor. Dolayısıyla para için de geçerli bu, toprakta da öyle, evde de öyle. Bir tapun olduğunda daha da mutlu oluyorsun. Yani bir şey sahip olmuşsun ya, kendi adına düşsen ne kadar güzel.
Evet.
Küçük de olsa kötü de olsa senin kendi malın. Bir de hani sen uyurken para kazanıyorsun ya, bundan güzel bir şey var. Sen bugün en kötü yerde bir ev aldın. Diyelim altı yüz bin liraya sana dediğim gibi bir yer aldım. Böyle bir artı sıfır, böyle içinde normal bir vatandaşın oturamayacağı kadar kötü ama çok fakir biri oturuyor ve sana bir kira veriyor. Ne kadar veriyor? beş bin lira veriyor diyelim. Ya bu beş bin lira da verse bir yılda altmış bin lira kira alıyorsun mesela. Sen uyurken de o sana kira geliyor. Uyurken para çalışarak para çalışması kadar güzel bir şey var mı? Dolayısıyla pasif o da seni mutlu ediyor, psikolojin düzeliyor ve bir güvence oluşuyor.
Peki e, kira öder gibi ev sahibi ol sloganı gerçekten doğru mu? Şu devirde bunu yapabiliyor muyuz gerçekten ya da tamamen bir pazarlama stratejisi mi?
Şu anki koşullarda bir pazarlama stratejisi. Şu an yapamazsın öyle bir şey ama
Çünkü böyle bir sloganları duyunca ve görüşmeye gittiğinde de sürekli hep ekstra ödemeler, ara ödemeler, hep yüksek yüksek masraflar çıkıyor yani.
tabii canım. Tabii canım. Olamaz yani. Şu an öyle bir şey olamaz. Avrupa'da var. Amerika'da var. Çünkü orada mortgage otuz yıllık. otuz yıllık mortgage gelirse olur.
Mortgage sistemi.
Ama şu an otuz yıllık mortgage olmadığı için Türkiye'de on yıllık bile alsan bunu yapamazsın. Kira ancak şöyle olur. Faizlerin düştüğü yerde şöyle oluyordu o. Evin en azından yarısını verirsen yarısını krediyle ödeyip alabiliyordun. Faizlerin düşük oluyor. Yani faiz bir falan olursa eğer yüzde bire düşerse inşallah bir gün o zaman evin değeri beş milyonsa iki buçukla mesela oraya oturup verip geri kalanı kira gibi ödeyebilirsin. Ama hem şu anki faiz oranının yüksekliği hem de bu kadar vadeyle bu olmaz. Şu an olmaz.
O zaman yurt dışı tarafına da bakabiliriz. O tarafa da zaten şey yapıyorsun, araştırıyorsun.
Tamam.
Hatta geçenlerde bir paylaşım vardı. Yine ucuz yatırım var dediler, uygun fiyat var dediler. Yurt dışına uçuyorum şu anda diye paylaşmıştım.
Her yere gidiyorum. Yunanistan'a gidiyorum. Ee, orada çünkü Golden Visa işleri oluyor. Ee, çok isteyen var o Golden Visa için büyük alanlar. İşte Viyana'ya gidiyorum. Şimdi Viyana'ya, İtalya, her yere gidiyorum. Çünkü benim her yerde ya benim yatırım kafam ve ya ben bir şey görmeyi, öğrenmeyi seviyorum. Hem oradaki analiz yapıyorum hem orada da çok fazla benim. İşte danışan mı dersin, müşteri mi dersin, kimi sadece danışıyor, kimi sadece <laughs> danışmıyor, müşteri oluyor falan. Dost oluyoruz falan. Öyle insanlar var. Dolayısıyla geziyorum. Cuma Yalova'dayım. Yani Türkiye olsun, dünya olsun. Matematikleri anlamaya çalışıyorum. Ben şey çok önemli çünkü çok gezen biliyor. Çok okuyan değil. Okumak güzel ama çok okuyan bilmiyor. Çok, çok gezmek lazım. Dolayısıyla Avrupa'da geziyorum, bakıyorum, matematiği öğren, anlamaya çalışıyorum tabii.
Peki o tarafta yurt dışı için özellikle iyi bir danışmana ihtiyaç var demiştik daha önce. Mesela şu an artık e, aylar geçti üzerinden konuşmamızın. Yurt dışında e, bir e, ev sahibi olmak istesek, bir gayrimenkul yatırımı yapmak istesek şu an nereler avantajlı?
Yani neler avantajlı? Şimdi gerçekten bir kere yurt dışı zor. Çok tavsiye etmiyorum. Niye etmiyorum? Çünkü çok iyi bilmen lazım işi. Yani büyük bir holding sahibi ya da büyük bir işi işletme sahibiysen sorun olmaz. Çünkü orada iyi bir danışman sana dedike olabilir. Ama bireysel bir yatırımcının çok birini dedike etme şansı yok. Bir tane ev alırken bir emlak sana hizmet veriyor ama ondan sonra o hizmeti sürdürmesi çok zor emlakçının. Sadece seninle uğraşamaz. E senin de mesafe çok uzak olduğu için işin çok zor oluyor. Dolayısıyla küçük yatırımcı için az parası olan bir tane daire alan biri için çok kolay bir iş değil. Niye? Dili bir de farklı. Hani İngilizce konuşulan bir yerse bir de iyi de bir de Yunanistan'sa bir de Fransa'ysa İtalyanca anlayamıyorsun. Mevzuatı anlayamıyorsun. Bir sorun çıktığında kiracıyla uğraşırken çok perişan oluyorsun. Buradaki gibi değil yani boru patladı yaptır sonra öde falan yok. Avukat devreye sokman, bir boru için avukatı devreye sokman lazım. Orada property management işini sokman lazım.
Nereden bulacağım?
Korkunç pahalı maliyetler oluyor.
Evet.
Vergi, acayip vergi. Bizim ülkemizde vergiler gerçekten çok, çok düşük. Bir sene bir sürü şeye kızıyoruz ama konutta burada ödediğin iki yüz lira, üç yüz lira ev vergisi orada oluyor. bin euro, iki bin euro, üç bin euro. Ondan sonra oradan property management dediğim şeye para veriyorsun. Yani kira yönetimi için. Vergiye para veriyorsun, ona veriyorsun, buna veriyorsun. Aslı yüzünden pahalıya mal oluyor. Bu bir. İki, bölgeler genelde Türk yatırımcı çok bilmediği için her bölgeyi iyi zannediyor. Bazı bölgelere, yani bizde Türkiye'de öyle bir şey yok ama orada böyle giremezsin. Paramparça derler yani. Hani hı hı. Sen değil bir kadın olarak, erkek olarak ben bile giremiyorum.
Kilometrelerce uzaktan yani bakacaksın abi bak orada evim var <laughs> falan filan. E öyle birine kiraya verdim mi adam işte onlar ke- çok keş var. Sonra çıkmıyorlar etmiyorlar falan. Ama sen çok ucuz aldığında seviniyorsun. Mesela bir tane tanıdığım var. Ya yüz yirmi bin euroya bir yer almış ya da dolara. E, çok sevinmiş ama şimdi seksen bin euroya satamıyorsun. O yerler öyle kolay yerler değil. Dolayısıyla biraz zor bir iş.
İyi tanımak lazım yani.
Çok bildiğim bölge olması lazım. Yani o sokak bile fark ediyor yani. Nasıl işte İstanbul'da bir sokak var, bir taraf Kanyon, bir taraf Gültepe oluyor.
Evet, her yer, her ülkede ya da her şehirde var zaten.
Ataköy, Şirinevler. Her şehirde ama oralardakiler çok daha beter. Yani burada en azından hani gittiğinde bir selamun aleyküm abi diyorsun, anlıyorsun fiyatlar nasıl falan. Orada selamun aleyküm deyip öğrenemiyorsun bir şey. E, çok zor. Ha, büyük parası olanlar için ama çok avantajlı olabiliyor. Niye? Onlar işte on tane blok alıyor, daire alıyor ya da on tane. Oraya bir tane adama veriyor. Ona gibi para veriyor. O adam onu yönetebiliyor ama küçük paralı insanlar için çok zor. Bir de üzülerek söylüyorum. Her sektörde var. Bizim sektörlerimizde de var. İnsanlar bir şey satarken çok güzel konuşuyor. Çok iyi kira alırsınız diyor. Her şeyine ilgilenirim diyor. Ama sattıktan sonra herkes değilse bile yüzde doksanı çok uğraşmıyorlar seninle. Dolayısıyla şey çok önemli orada. Yani ilgilenir diyorlar, ilgilenemeyebiliyorlar. Sonra ne oluyor? Sen bir tane evin var yurt dışında, orada kiracıyla sorun yaşıyorsun, avukatla sorun yaşıyorsun, vergiyle sorun yaşıyorsun. Kazandığın para bin euro ama bunları ödeyeceğin para totalde daha var.
Kat katı gidiyor.
Parasından canın yani mahvoluyorsun. Dolayısıyla olmaz demiyorum ama çok zor bir iş. Çok iyi bir danışmanınız, çok iyi bir şeyiniz olması lazım. Biraz zor bir iş yani.
Peki biraz daha lükse kaçanlar bakabilir belki o tarafa diyelim.
Ya biraz onu şey için yapanlar çok yapıyor. O mantıksız değil işte. Golden Visa, vizeyle uğraşmak istemiyorlar. Bu Avrupa evet. Çok akıllıca bir şey yaptılar. Çok şeytanca bir şey yaptılar. Çok üzülerek. Bize vize vermekte zorluk çıkarıyorlar. Ne oluyor? Vize vermediği için de herkes mecburen onlardan ev almak zorunda kaldı. Bunu da Yunanistan çok güzel ranta çeviriyor. Adam yetmiş bin yüz euroluk evler oldu iki yüz elli bin euro. Niye? Parası olan diyor ki ben bir tane ev alayım. En azından Golden Visa alayım. Golden Visa için bunu yapanlar var.
O zaman döneyim hemen tekrar e, yurt içine. Çünkü son zamanlarda altın fiyatları arttığı için sana şöyle sorular geliyor mu?
Hı? Hı?
Altının çok fazla altının var, satıp ev alayım mı diye.
O gelse yine iyi.
Ben duydum da çünkü.
O gelse iyi diyorum. O çok geliyor. O gelse daha beteri geliyor bana.
Ne gibi?
Evimi satıp altın artıyor, altın alayım mı diyenler bile var.
Tam tersi.
Felaket.
Eyvah.
Yani o tabii çılgınlık. Yani e, kimseye evini satıp da herhangi bir çok artmış varlığa girmesini tavsiye etmem ben. Benim mantığıma ters. Altın gidebilir mi? Gidebilir. Ama çok çıktı. Bunun sonunda bir düşüş olursa da şaşırmam. Ama daha da artabilir. Ama daha da artacak diye gram olarak her zaman artıyor zaten. Bizde dolar arttığı için ama e, onun sonra da düşüşler de yapabilir, çıkışlar da yapabilir ama gidip de bir ev satıp bunun riskine girmek çok riskli. Sonra yeniden Ha, onu, o biraz mantıklı geliyor bana.
Peki altını satıp ev alsınlar mı?
O benim kafama yatıyor. Eğer ev ihtiyacınız varsa, eviniz yoksa veya çocuğunuz için bir ev alma ihtiyacınız varsa, yani bir ihtiyaç hali varsa, ben bütün yatırım araçlarında bunu her zaman söylüyorum. Bunu borsa için de hep yıllardan beri söyledim. Arkadaşlar, masadan kalkmak diye bir terim, terim vardır. Masadan kalkmayı bileceksiniz. Yani bugün, yani yemek gibi düşünün bunu yani. Bugün karnınız çok aç. Tamam, benim gerçekten karnım aç şu anda diyelim ve bana diyorsun ki Mert yüz lira ver, sana şu yemeği vereceğim. Ben orada şunu düşünemem. Ya biraz daha bekleyeyim de belki doksana ya gelmezse o yemek aç kalırım. Dolayısıyla da eğer paranız varsa ve o paranızla şu evi alacak bir fırsat altının artışından dolayı yakaladıysanız çok uzatmadan onu satıp İhtiyaç halindeki o evi almak lazım. Fakat orada da yine küçük yatırım şey diyor. Ya belki bir yüzde on daha gider. Biraz daha kazan. Evet belki yüzde on daha gidecek ama yüzde on gidecek diye ya terse düşerseniz, o ev fırlarsa bu sefer altın geri düşerse ya da altın aynı kaldı ama ev fiyatları arttı.
Altın düşer.
Dolayısıyla ihtiyaç olan bir şey varsa yine diyorum onu bulduğunuz anda bu bir fırsattır. Ben bazen hani Tanrı'nın eli demiş ya Maradona. Tanrı'nın eli değiyor yani. Ya adamın altını vardı. Altın üç yıl boyunca yattı. Bir patladı şimdi yüzde yüze yakın yaptı. Ya yüzde yüz yapmış altın. E senin evin de çok artmamış alacağın evde. E fırsatı yakaladın. Al fırsatı kapat. Niye bekliyorsun yani, anladın mı daha fazla yani?
İhtiyaçsa yapılabilir ama ikinci, üçüncü, dördüncü ev alacaksam gerek var mı düşünmek lazım.
Ya ben her zaman ev yatırımını biraz düşün, şeyle bakıyorum hani biraz böyle itinayla bak yani çünkü ev öyle uzun vadede kira dışında çok büyük bir para kazandırmıyor. İstatistiklere baktığımızda yani altın bazında çok aşırı para kazandırmıyor ev uzun zamanda baktığınızda. O yüzden hani illa şart mı değil mi yani tartışılır. Toprak daha mantıklı o yüzden her zaman.
Peki ilk defa ev alacaklar ve işte faizler vesaire cesaret edemeyenler için. E, Mert Başaran'dan motivasyon cümleleri alalım. Son sorumu kapatacağım. Motivasyon.
Motivasyon şu. Hayatım boyunca şunu gördüm. Alınmıştan zarar gelmez. Zorlayıp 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 aldığınız her şey en kötü malınız olur. En iyi de de çok paranız olur. Dolayısıyla alabilmek kadar güzel bir şey yoktur. Zorlanmak güzeldir. Gençken zorlanın. Sonra yaşlılıkta zorlanmamak için gençken zorlanın. Gençken yani eve çıkmayın, ne bileyim az için, az yiyin, az gezin. Bir şeyiniz olsun. Ondan sonra bu para yaşlılıkta lazım olacak. Ee, gençlikte her şey yapılır. Hamallık da yapılır. Gençlikte metrobüste de gidilir. Ama altmışta elli beşte bunlar çok zor olabilir. Dolayısıyla akarken doldurun. Ak akçayı kara gün içindir. Saklı zamanı gelir zamanı. Damlaya damlaya göl olur. Bunlar atasözleridir. Gerçekten bütün okuduğumuz o finansal okur, okur, okur yazarlık kitaplarından Robert Kiyosaki'nin kitabından öbürlerine kadar hepsi aslında bunların analarımızın, analarım, anneannelerimizin dedikleri şeyleri anlatmışlar. Bir de sattığınızda para eriyor bir de. Enflasyon olduğu yerde malda kalmanız lazım. Bu kadar büyük enflasyon olduğu yerde karışır. Bugün paran olsa ne yapacağını bilemezsin ya. Şu an gerçekten param var. Hani ben vallahi parası olanlara da üzülüyorum şu anda. Altın alsa tepede. Yurt dışı hisse senedi gitse Trump'ın ne yapacağı belli. Türkiye bizde karışık durumlar. Bankaya koysa enflasyonun altında kalıyor. E, en güzeli var işte.
Borsaya yatırsa geçtiğimiz haftalarda gördük. Yurt içi yurt dışına.
Evet o yüzden diyor ki adam en kötü diyor bir evim var ya bir arsam var kafam rahat diyor. Malım var kafam rahat. Gerçekten en güzel şey o yüzden enflasyon olan ülkelerde malın olsun kafan rahat olur.
Peki o zaman teşekkür ederiz tekrar.
Sağ ol, teşekkürler.
Ee, görüşmek üzere diyelim efendim.